Miss Marvel, çizgi roman evreninin en yeni süper kahramanlarından bir tanesidir. Aynı zamanda Marvel fanları tarafından oldukça sevilen bir karakterdir. Marvel, yeni Disney Plus dizisiyle ekrana gelmeye hazırlanırken, karakteri merak edenler için çeşitli bilgiler vereceğim. Kamala Khan, video oyunları oynamayı ve arkadaşlarıyla takılmayı seven, Avengers için kurgusal hikayeler yazan, Pakistan asıllı, Amerikalı bir karakterdir. Aynı zamanda Marvel evreninde başrol oynayan ilk Müslüman süper kahramandır. Kamala Khan, Miss Marvel olarak Inhuman ırkındandır. Inhuman, dünya dışı canlıların yaptığı deneyler sonucu, genetik kodları değişmiş ve insanüstü yetenekler kazanmış bir insan türüdür. Miss Marvel genetik değişimin bir sonucu olarak vücudunun tamamını veya bir kısmını polimorf hale getirme yeteneğine sahiptir. Karakterin hikayesi on altı yaşındayken Jersey City'de yaşadığı günlük olaylarla başlıyor. Müslüman bir ailenin kızı olarak, geleneklerine ve değerlerine bağlı kalma konusunda ailesiyle sık sık çatışıyor. Bir akşam yemeğinde ailesiyle tartıştıktan sonra ailesi, Kamala'nın lise partisine gitmesini yasaklıyor. Kamala, evden gizlice kaçmaya karar verdikten sonra hayatındaki her şey birden değişiyor. Terrigen Mist olarak bilinen dönüştürücü bir kimyasal bulut, şehrin tepesinde süzülürken, sokakta tek başına yürüyen Kamala'nın etrafını sarıyor. Sokakları dolduran mavi gaz kütlesi, Inhuman genlerini aktive etmek için Kamala'yı bir kozanın içine sokuyor. Kamala Khan daha sonra kendine geldiğinde, vücudunun şekil değiştirme yeteneği olduğunu fark ediyor. Süper güçleri ve yetenekleri. Miss Marvel, shapeshifting adı verilen, vücudunun belirli kısımlarının şeklini değiştirme yeteneğine sahiptir. El veya bacak gibi uzuvlarını orantılı bir güçle devasa hale getirebilir veya küçültebilir. Şekil değiştirme yeteneğini kullanmadığında iyileşmek için hücre yenilenme yeteneği devreye girer. Bunlara ek olarak, dizinin fragmanında mavi bir enerji aurasını kontrol ettiği görülüyor. Bu enerjiyi kontrol ederek kendisine kalkan gibi ekipmanlar yaratabiliyor. Süper güçlerinin yanı sıra elektromanyetik darbelere karşı zaafı vardır. Ayrıca hücre yenileme yeteneğinin aşırı kullanımı, Miss Marvel'ın güçlerini geçici olarak zayıflatır. Abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve video hoşunuza gittiyse like butonuna basmayı unutmayın.